A D H hormonu nerede üretilir derse, nerede üretilir? Hipotalamusta. Nereden salgılanır kana? Hipofizin arka lobundan, unutma. Ne yapıyormuş bu? Böbreklere etki ediyor arkadaşlar. Ve böbreklerden suyun geri emilmesini sağlıyor. Dikkat et, geri emmek. Yani diyor ki böbreğe, şöyle yapacağım bakın. Bir tarafa idrar, bir tarafa da kan yazdım. A D H'ın etki ettiği şey şu. İdrarla atma suyu, kana geçir. Kandaki su miktarını arttır. Kim yaptı bunu? A D H. Bakın açık adı. Antidiüretik hormon. Şimdi diüretik mi ne demek? Diüretik, idrarın atılmasını sağlayan, idrarla su atılmasını sağlayan maddelere verilen isim. Okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Kahve diüretik bir maddedir. Daha fazla su atılmasını sağlar. Alkol diüretik bir maddedir. Çünkü alkol mesela A D H üretimini azaltıyor. Antidiüretik hormon, suyun idrarla atılmasını engelleyen, idrardaki suyun aksine kanda kalmasını sağlayan bir hormon. Bu nedenle idrarla atılan su miktarını azaltan bir hormon. Yani idrar miktarını azaltan bir hormon. Buraya dikkat ediyorsun. A D H salgısı artan bir kişide. A D H salgısı arttıysa ne yaptı? İdrardaki suyu kana geçirdi. O zaman kandaki su arttığına göre su ihtiyacı, ozmotik basınç azaldı. Buna bağlı olarak kandaki su arttığına göre, sıvı miktarı arttığına göre hacmi arttı. Hacim artınca da basınç arttı. Şöyle düşün. Bir bardak su var. Yarısına kadar dolu. İçindeki basıncı düşün. Tamamına kadar dolu ve basıncı düşün. Sıvı basıncı var. O zaman ne yaptı? Kanda su artınca suyun yaptığı basınç arttı. Kan basıncı. Yani aslında tansiyon arttı. İdrarın derişimi arttı. Çünkü idrardaki su azaldı. İdrarla artık daha az su atıyoruz. Bu nedenle de üretilen üre, idrar miktarı azaldı. Şöyle örnek verelim. Oruç tutuyorsun, uzun süre su içmedin. İşte spor yaptın, çok su kaybettin, su içmedin. İşte o zaman A D H devreye giriyor. Diyor ki böbreğe, suyu vücutta tut. İdrarla daha az su at. Ve buna bağlı olarak idrarın içindeki su miktarı gitgide azalmaya başlıyor. Kandaki su miktarı artmaya başlıyor. Bu nedenle uzun süre su içmeyen kişilerde, su içmeden uzun süre spor yapan kişilerde idrar daha derişik, daha koyu renkli olur, daha sarı renkli olur. İçindeki su miktarı azalır. Bunu sağlayan kim? A D H. Peki hocam, önce bir devam edelim. A D H hormonu üretilemeyen bir kişide vücuttan çok fazla su atılır. A D H üretemiyorsan ne yaparsın? Kandaki su idrara kaçıyor. Yakalayamıyorsun, tutamıyorsun onu. O zaman kanın ozmotik basıncı artıyor. Şimdi şöyle, bu nedenle bu hastalığa da şekersiz şeker hastalığı adı veriliyor arkadaşlar.